Evet değerli Art T V izleyenleri, şimdi bu e, arkeoloji ekini tetkik etmeye devam ediyoruz. Şimdi Likya'nın bir proje olarak ele alındığı anlaşılıyor burada. Şimdi Likya bir proje. Tarihi miras evinde kalmalı. Burada Aziz Nikolaos Anıt Müzesi'ndeki lahit diyor. Tarihi eser kaçakçılığı kapsamında kalan suçlar nedeniyle el konulan taşınır kültür ve tabiat varlıkları müzeye teslim edilir. Belirtmek gerekir ki ülkemiz inanç bakımından her din için değerli ve kutsal kabul edilen yerler ve eserlerle dolu. Yeni bir yılı karşılamak üzereyken Aziz Nikolaos, herkesin bildiği adıyla Noel Baba'nın da Hristiyan inancı açısından önemli olduğu herkesçe biliniyor. Bu sebeple de İtalyan denizci tüccarların bin seksen yedi yılında Aziz Nikolaos'un kemiklerini Demre'deki Aziz Nikolaos Kilisesi'nden çalıp İtalya'nın Bari kentine götürüldüğü kesinleştirilemese de anlatılıyor. Mira'da piskopos olup çocukların koruyucusu ve sevindiricisi olarak çocukların hamisi ve çocukların çocuklara lütufkar bir kişi olan, şimdi koruyucu ve sevindirici e, kelimeleri bence yapım ekiyle yapılmış kelimeler olup bu manayı pek vermiyor. Çocukların hamisi ve çocuklara lütufkar bir aziz olarak ünü tüm dünyaya yayılmış Aziz Nikolaos'a ait olduğu sanılan geride kal- kalmış bir kısım kemik ise bugün Antalya Müzesi'nde korunuyor. Bugün eski eser kaçakçılığını önlemek için caydırıcı düzenlemelerin bulunduğunu ifade ettik. Kültür varlıkları ait olduğu yerlerde kalmalı ki anlam ve değerini yitirmesin. Bu arada e, lahdin kapağı kırık vaziyette fotoğraflanmış. Sanki e, dün gelip Barili tüccarlar lahdin e, mermerden kapağını kırıp çalmış izlenim veriliyorlar. Halbuki şimdi e, <laughs> bu acaba Aziz Nikolaos'un e, yattığı lahit mi yoksa başka bir lahit mi? Şimdi o belli değil.
Ya ola ki başka bir kişinin olabilir. Şimdi bu hırsızlık eğer olduysa bin seksen yedi yılında. Şimdi bin seksen yedi yılında olan bir hadisenin kesinliğini biz nasıl biliriz? Ona bakmak lazım. Ee, yani e, muhtelif kaynaklardan buna bakmak lazım ama şimdi burada verilen intiba sanki dün gelip kırmışlar ve e, halbuki bin seksen yedi yılı bugün e, yeni yıla da girdik. Yani birkaç gün evvel iki bin yirmi iki yılındayız. Şimdi iki bin yirmi iki eksi bin seksen yedi. Şimdi bu hadise ne zaman olmuş? Yok. Benim matematiğim çok zayıflamış. <laughs> Ben şunu şu hesap makinesiyle yapayım. Eşittir. dokuz yüz otuz beş yıl önce olduğu savlanıyor bu hırsızlığın. dokuz yüz otuz beş yıl evvelki bir hırsızlık. Şimdi ben mi acaba çok ciddiye alıyorum bunları? dokuz yüz otuz beş yıl önce olmuş bu hırsızlık. Yani olduysa eğer. Şimdi burada öyle bir fotoğraf basmışlar ki şu kısma baktığınızda sanki dün gece gelip kırmışlar intibaını veriyor. Halbuki biz bu lahdin mübareğe ait olup olmadığını biliyor muyuz? Onu da bilmiyoruz. Bilmiyorum yani ama. Ha, yaparlar mı? Yaparlar. İtalyandır, yapar ama şimdi bu da biraz fazla e, demagoji oluyor yani. Yani o, o tür tarihi hırsızlıklar yok mu? Var. Hatta değil Aziz Nikola'nın, e, Hazreti Muhammed'in e, naaşını çalmak üzere teşebbüslerde bulundukları söyleniyordu. Şimdi e, öyle bir şey de var. Kulağım, kulağıma çalınmış bir bilgi. Hazreti Muhammed'in e, naaşını çalmak için teşebbüste bulunmuşlar. E, böyle bir şeye cüret ettikten sonra e, bir Hristiyan azizi olan e, kişinin e, Naaşını daha ziyade Ortodoks bir e, coğrafyadan çalmaya teşebbüs etmelerine veya buna cüret etmelerine şaşmamak gerek. Şimdi bu olduysa bile şimdi <laughs> yani e, bin, bin seksen yedi yılı diyor. Şimdi bin seksen yedi yılı itibariyle bin yetmiş biri mukayese edersek, şimdi bin yetmiş bir senesi Malazgirt, Türklerin Anadolu'ya ciddi manada girdiği bir yıl diye kabul edersek, bin seksen yedi e, yılı Malazgirt Meydan Muharebesi'nin vuku bulduğu seneden on altı yıl sonra. Şimdi peki bu hırsızlık yapıldığında mesela Anadolu Türk ve Müslüman mıydı? Büyük ölçüde değildi muhtemelen. Yani Anadolu'nun eğer fethi söz konusuysa ondan on altı yıl sonra sadece. Şimdi yani bu hırsızlık olduysa bile Hristiyanların Hristiyanlardan rölik çalması manasına gelir. Yani yanılıyor muyum? Hristiyanlar, Latin Hristiyanlar Ortodokslardan bir rölik çalmış. Ama sanki bunu dün gece olmuş gibi sunuyorlar yani. Ya bu demagojidir yani. Şimdi bu konuda e, arkeoloji kapsamına alınmış demek ki. Şimdi Mevlevihane'de Bektaşilik sergisi diyor. Bunlar e, İslam döneminin arkeolojik mevzuları. Şimdi ilginçtir. E, Sünni İslam'a değinmeden İslam'ın daha mistik varyantlarına değinerek orada bir seçicilik var aslında. Şimdi paganları şöyle bir karıştırdı. Ee, Hristiyanlığın ilk dönemini şöyle bir karıştırdı ama Müslümanların mistik e, kısmına daha ziyade değiniyor. Şimdi e, onlara girmeyelim pek. Şimdi bakınız şurada bile Pierre Cardin.
Şimdi bu nerede çekilmiş fotoğraf? Tramvayda, Pera'da çekilmiş. Pera'da e, muhtemelen bir yuva kurma arefesindeki çiftin cazip fotoğrafı. <laughs> Orada bile bakınız bir din var. Pierre. Aziz Pierre ve Cardin. Şu din lüzumlu bir müessesedir. Dinsiz milletlerin devamına imkan yoktur demiş Atatürk. Burada nitekim <laughs> Pierre Cardin var. Şimdi çocuklar bölümü. Şimdi tabii buradaki yönlendirmeyi biliyoruz. Şimdi sayfanın bu kısmında bir e, birleşme hazırlığı. Burada da çocuklar, çocukları nasıl yetiştirecekler? Şimdi bakınız, haberi çocuktan alacaksınız. Yılbaşı ve Noel Baba. Bu arada Aziz Nikolaus'u eşeğe bindirmişler. Şimdi bir kültürel imgeyi diğeriyle e, örtüştürerek e, Nasreddin Hoca imgesini Santa Nikolaus'la birleştirip e, eşeğe binen bir e, papaz e, şey e, aksakallı bir papaz ve e, sepetinde oyuncaklar getiriyor bakınız. Ve kıvrık asalı. Şimdi kıvrık asaya dikkat ediniz. Kıvrık asa. Bu arkeolojide çok yaygınlıkla karşımıza çıkan bir şey. Kıvrık asa. Ama kıvrık asayı da öyle bir yapmışlar ki vav harfini de e, ihtiva ediyor. Demek ki bu da tesadüf değil. Şimdi şunu siyah boyarsak vav harfi bu. Vav. Şimdi demek ki şu evvelki e, tarikat güzellemeleri tesadüf değilmiş. Orada vav var çünkü. Şunlar demek ki bu kurgunun parçasıymış. Şimdi burada çocuklara hayatın gerçeklerini anlatıyoruz. <laughs> Güneşimiz bir sabah doğmasa ne yaparız? Hayal bile etmek istemeyiz. Ama eğer öyle olursa doğal ısı ve ışığımız kaybolur, dünyamız üzerindeki yaşam sona erer. Biliyorsun yirmi bir Aralık'ta en uzun geceyi yaşıyoruz. Bu tarihten sonra günler uzamaya başlar. Bu olayın dünyanın güneş etrafındaki dolanımıyla ilişkisini bilmeyen geçmiş uygarlıklar, revolution'ı bilmeyen yani revolution mefhumunu bilmeyen Batlamyus kuramına göre düşünen Ptolemaios, yani yer küreyi kainatın merkezinde sabit, hareketsiz, diğer küreleri iç içe geçmiş vaziyette tasavvur ve tahayyül ederek gök cisimlerinin o kürelerin hareketiyle vuku bulduğunu, ancak yer kürenin kozmosun merkezinde sabit durduğunu zanneden uygarlıklar. Dünyanın güneş etrafındaki dolanımıyla ilişkisini bilmeyen geçmiş uygarlıklar yirmi beş Aralık'ı güneş tanrısının doğum günü sayar, şenliklerle kutlarlarmış. Şimdi gece ve gündüzün savaşı diyor. Türklerin eski inançlarına göre yeryüzünün tam ortasında bir akçam ağacı varmış. Hayat ağacı diye bilinen bu ağacın dalları gökyüzünde oturan Tanrı Ülgen'in sarayına kadar uzanıyormuş. Ülgen geceyi, gündüzü ve güneşi yönetirmiş. Onlara göre yirmi bir Aralık'ta gece ile gündüz kıyasıya bir savaşa girişirmiş. O gece Türkler akçam ağacının altında toplanır, günün ilk ışıklarıyla savaştan galip çıkan gündüzün zaferini kutlarlarmış. Güneşi geri verdi diye Ülgen'e dualar eder, ağacın altına, dallarına hediyeler koyar, o yıl için iyi dileklerde bulunurlarmış. <clears throat> Hindistan ve İran topraklarında yaşayanlar ise Mitra adını verdikleri ışık ve güneş tanrısının yirmi bir Aralık'ta ölüp yirmi beş Aralık'ta yeniden doğduğuna inanırlarmış. Şimdi e, İsa'nın ölmesi ve dirilmesiyle çok benzeyen bir şey bu. Yani Hristiyanlıktan bu kadar bahsettikten sonra demek ki o bağlantıyı kurmamız isteniyor demek ki. Şimdi İsa ile bunların arasında, İsevilikle bunların arasında bir bağlantı var. Acaba öyle mi? yirmi bir Aralık'ta ölüp yirmi beş Aralık'ta yeniden doğduğuna inanırlarmış. Bu inanç Roma İmparatorluğu'nda da yayılmış. Romalılar yirmi beş Aralık'ı önceleri fethedilemeyen güneş adını verdikleri tanrılarının doğum günü olarak kabul etmişler. Sol Invictus Fethedilemeyen mi? Yenilemeyen. Hristiyanlığı benimsedikten sonra da bu tarihi İsa peygamberin doğum günü ilan etmişler. Binlerce yıldır yapılan şenlikler Noel kutlamalarına dönüşmüş. Nou ve Helios kelimelerinden türetilen Noel yeni güneş demekmiş. Şimdi Hristiyanlar böyle mi inanıyor? Belki bir, bir mezhebi böyle inanıyor olabilir de umumiyetle böyle bir şeye inanıyorlar mı onlar? Ben zannetmiyorum. Bu bir yorumdur yani. Akdeniz kıyılarımızdaki Patara adlı kentte İsa'dan sonra iki yüz yetmiş sekiz senesinde zengin bir ailenin oğlu olarak dünyaya gelmiştir. Çocuğun adını Nikolaos koymuşlar. Küçük yaşlarda annesini ve babasını kaybeden Nikolaos büyüdüğünde din görevlisi olmuş. Allah Allah. Din görevlisi ne ya? Müf-, müftü deseydi bari. Müftü olmuş. Din görevlisi. Ve Patara yakınlarındaki Mira'ya yahut Demre'ye yerleşmiş. Çocukların, yoksulların ve denizcilerin koruyucusu olarak tanınan, tüm servetini ihtiyacı olanlarla paylaşan, muhtaçlarla paylaşan Nikolaos altı Aralık üç yüz kırk üçte yaşamını yitirmiş. Mira Kilisesi'ne gömülmüş. Ancak bin seksen yedi yılında mezarı talan edilerek kemikleri İtalya'ya kaçırılmış. Bu olaydan sonra ünü dünyanın hemen her yerine yayılmış. Bu arada efsaneleşen adı ülkelere göre değişmiş. Ona Noel Baba, Sinterklaas, Santa Claus, Tomten gibi adlar verilmiş. Rahip kıyafeti değiştirilmiş. Kırmızı kıyafetler içindeki Noel Baba imajı bin sekiz yüz altmış üçte Thomas Nast tarafından çizilmiş. Günümüzdeki hali ise Coca-Cola reklamı için bin dokuz yüz otuz birde Haddon Sundblom tarafından oluşturulmuş. Şimdi bunu, <laughs> bunu niçin kırmızı beyaz yaptıkları anlaşılıyor.
Şimdi Çocuklar Köşesi yirmi dokuzuncu yirmi dokuzuncu sayfada Şafak Tanrıçası Eos ve Defne, bakın Defne Savaş. Bu da ilginç. Defne benim bildiğim mitolojide barışı temsil eder. Burada Defne Savaş. Herhalde bin dokuz yüz seksen dörtten sonra savaş barış olduğu için barış da savaş olmuş. O yüzden Defne Savaş olmuş. Defne Savaş. Yunan mitolojisindeki bazı isimler çok bilinse de bazı isimler tarihin tozlu sayfalar arasında unutulmuştur. Bu unutulan tanrı ve tanrıçaların hepsini yazmak istesem sayfalara sığdıramam ama en sevdiklerimden birini anlatabilirim. Özellikle kış mevsiminin en uzun ve karanlık günlerini yaşadığımız bu ayda en çok ihtiyacımız olan tanrıça o bence. Şafak vaktinin tanrıçası Eos. Eos neredeyse her zaman güneşin doğması için cennetin kapılarını açarken pembe parmakları ve bilekleriyle tanımlandı. Her sabah güneş doğsun diye göğün kapılarını aralayarak gündüzün gelişini müjdeliyordu. Homeros'ta safran renkli bornozu çiçeklerle işlenmiş ve veya dokunmuştur. Pembe parmakları ve altından kollarıyla antik vazolarda güzel bir kadın olarak bir, bir tac yahut diadem yahut bir kuşun bir büyük beyaz kanadıyla resmedilmiştir. Diadem antik dönemde kralların sahip oldukları otoriteyi göstermek için başlarına taktıkları beyaz kurdeledir. Her sabah dünyaya ışık hediye etmek için cennetin kapılarını açmak ile yükümlüydü. Yükümlü. Bari vazifeli deseydi, vazifeliydi. Şafağın tanrıçası olarak gün parlaklığı ve ateş parlaklığı olmak üzere iki parlayan at tarafından çekilen parlayan bir at arabasına sahipti ancak güneşin gün içerisindeki hareketinden sorumlu değildi. Bu kardeşi Helios'a düşüyordu. Yani Helios'a düşmüyor, Helios düşüyor. Bu Helios düşen olan. Yani arabayı e, kazaya uğratan. Helios'a düşmüyor. Helios'un arabası düşüyor.
Şimdi demek ki o Eos mesuliyeti omzundan atmış, kardeşi Helios'a o vazife verilmiş. O da becerememiş ve bir afete sebep olmuş demek ki. Böylelikle kardeşlik sevgisi de burada vurgulanmış. Ağaç, ağaç yaş yeniğidir. Kardeşlik sevgisi. Ağaç, ağaç yaş geneğidir. <clears throat> Şimdi başka neler var burada? Kitap tanıtımları var. Neolitik dönemin kaşıkları. İstanbul'daki Rum Ortodoks kiliseleri. Kahverengi tabelaların peşinde binlerce yıl öncesinde ışınlanacaksınız. Şimdi bu kadar Helenizm'den sonra biraz da ecdadımıza dönelim. <laughs> Şimdi Zaferan, Zaferan Türk şerbetleri, tarihin gizemli lezzetlerini buluştuğu paketler. Natürel Osmanlı şerbeti, Natürel Selçuklu şerbeti, Natürel Göktürk şerbeti. <laughs> Türk üçlemesi bu da. Göktürk, Selçuklu, Osmanlı. Demek ki tarihi bir devamlılıkla şerbetler ta neydi o? Ee, Bumin Kağan mıydı? Kutlu Tigin. Kutlu Tigin'den ta Vahdettin'e kadar kesintisiz bir tarih akışı. Yani öyle bin yetmiş birde falan başlamamış. Daha önceden başlamış. Ta Göktürklerden Bumin Kağan'dı galiba. Orhun abidelerinin e, bani kimdi? bin yetmiş birden başlamış. Daha eskiden başlamış. Şimdi Göktürklerden başlamış. Göktürk abidelerinin tarihini şimdi hatırlayamıyorum ama şimdi kronolojik sırayla Göktürkler, Selçuklular, Osmanlılar. Peki Osmanlı'dan sonra Cumhuriyet yok mu? Şimdi bir de Cumhuriyet var burada. Cumhuriyet'te yoksa şerbet değil de başka bir şey mi içiyorlar?
Şimdi o, o şeyin ismi nedir? Anason, anason vardır. Su ilave edince rengi bulanır, şöyle göğün rengi gibi olur. Ee, içerisinde alkol vardır ama ismini söylemeyeyim. Bu, bunlar, bu şerbetler demek ki Göktürklerden Selçuklu'ya, Selçuklu'dan Osmanlı'ya. Peki Cumhuriyet'te ne içiyorlardı? Şimdi her şeyin bir mesajı var. Biz o mesajları çözüyoruz.